Merhaba arkadaşlar, bir başka videoya daha hoş geldiniz. Bu videoda başlıktan da anlayabileceğiniz üzere Five Nights at Freddy's filmi hakkında konuşacağız. Baştan söyleyeyim, bu video spoilerlı bir video olacak ama spoilerlı kısma geldiğimde ben sizi uyaracağım. Arkadaşlar, ben Five Nights at Freddy's'i uzun bir süre önce oynamayı bıraktım. Dördüncü oyunu çıktığında oynamayı denemiştim ve artık bu serinin bana eskisi kadar zevk vermediğini fark etmiştim. Sonrasında çıkan oyunları da oynamadım. Ama son oyun olan Security Breach çıkış yaptığında tekrar bir merak edip hikayesini araştırmıştım. Yani son oyunları oynamasam da hikayesine genel olarak hakimim. Size bunları anlattım çünkü bu film öyle bir film ki oyunlar hakkındaki bilginiz film deneyiminizi doğrudan etkiliyor. Bazı olaylar o kadar soyut ve karışık işlenmiş ki filmin başında hikayeyi bildiğim halde anlamadığım yerler oldu. Film ilerledikçe bu kısımları çözdüm tabii ki ama bence oyunların hikayesini bilmeyen biri kesinlikle çözemezdi. Filme olan ilk eleştirim bu yönde. Bunun dışında bazı noktalarda hikayeyi değiştirmişler ama bir Five Nights at Freddy's fanı olmadığım için bu durum beni rahatsız etmedi. Kısacası film beklediğimden iyi çıktı. Ama bakın, film iyi demiyorum. Beklediğimden iyi diyorum. Ben bu filmin aşırı uyduruk bir yapım olacağını düşünüyordum. Neyse ki öyle çıkmadı. Film kafanızı boşaltıp eğlenmek için izlenebilecek düzeyde. Tam çerezlik yani. Kesinlikle iyi değil ama çok kötü de değil. Şimdi isterseniz spoilerlı kısma geçelim ama geçmeden önce kanalımızın katıl üyelikleri açıldı. Size bunu haber vermek istedim. Eğer bütçeniz oranında bana destek olmak isterseniz katıl üyelikleri kısmına göz atabilirsiniz. Film boyunca çeşitli ufak notlar aldım ve şimdi sizlere sırasıyla bunlardan bahsedeceğim. Filmde bazı konuların bağlanması gerektiği anlarda film bunu yapmak yerine başta o noktalarda bir hikayesel boşluk bırakıyor ve bir süre sonrasında o boşluğu dolduruyor. Bu filmin yaptığı yenilikçi bir teknik falan değil tabii ki. Bunu anlattım çünkü film bunu her seferinde iyi bir şekilde yapamıyor ve kafanızı karıştırıyor. Yine de size iyi yaptığı anlardan bir örnek vereceğim ki neyden bahsettiğimi daha iyi anlayın. Mesela filmin başında Mike bir çocuğun babasını çocuğu kaçırıyor sanıp öldüresiye dövüyor. Ben bu sahneyi izlediğimde hemen söylenmeye başladım. Önce bir konuşsaydı adamla, ne öyle hemen üzerine atlıyor gibi şeyler dedim. Çünkü gerçekten saçma bir sahneydi. Ama sonrasında bize Mike'ın küçük kardeşinin kaçırıldığını ve bu sebepten dolayı böyle olaylara çok hassas olduğunu gösterdiler. Bu bahsettiğim tekniğin güzel bir örneğiydi. Ama mesela Mike'ın rüyasında gördüğü çocukların animatroniklerin içindeki ruhlar olduklarını o kadar geç açıkladılar ki hikayeyi önceden bilmeyen biri eminim ki kendi kafasında bunu çözmeye çalışırken çoktan filmden kopardı. Mike'ın rüyalarındaki çocuklardan bahsetmişken diğer bir konuya geleyim ki bu da animatroniklerin kritik sahnelerde çocuk olarak tasvir edilmeleri.
Animatroniklerin zaman zaman eski çocuk halleriyle gösterilmeleri güzel bir detay olmuş ama bunu aksiyon sahnelerinde yaptığımızda hiç de hoş olmuyor. Biz Freddy'nin, Chica'nın ya da Bonnie'nin insanlara saldırmasını izlemek istiyoruz. Bir avuç çocuğun değil. Neyse ki filmde böyle sahneler de vardı ama istisnasız Mike'a saldırılan her sahnede animatronikler çocuk olarak tasvir edilmişti. Finaldeki Springtrap savaşı dışında. O kısma sonra geleceğim. Biraz da senaryodaki saçmalıklardan bahsedelim. Mike'ın kız kardeşi Abby'ye bakan şu abla Freddy tarafından ikiye bölünüyor. Ama Mike durduk yere evine gelmeyi bırakan bu kızdan hiç haber alamamasına rağmen ne olduğunu hiç sorgulamıyor. Freddy'nin pizzacıdan çıkıp bizimkilerin evine gelmesi de aşırı saçmaydı. Taksiye falan bindi hatta ve taksici de hiçbir şey olmamış gibi onu götürdü. Bu sekansın sonunda Freddy bir anda yok oldu. Bu yüzden sanırım bu olaylar sadece Abby'nin kafasında gerçekleşti. Ama işte bu kısımlar o kadar tuhaf işleniyor ki kesin bir şey söyleyemiyorsunuz. Üst üste fazla negatif şey söyledim, farkındayım. O yüzden hadi finale geçelim. Çünkü finali beğendim. Springtrap'i ilk gördüğümüz kısmı ben çok iyi buldum. Cidden sıradan animatroniklerden çok daha farklı bir tehditle karşı karşıya kaldığımızı hissettirdi bana bu sahne. Onunla olan final savaşı da hoşuma gitti. Ayrıca William Afton'ın savaşı kaybettikten sonra Springlock'landığı sahne de iyi kurgulanmış bence. Bu arada ben tabii ki bu filmi bir korku filmi olarak izlemedim. O şekilde düşünüp yorum yapmıyorum çünkü cidden korkunç sahne sayısı 0 falandı. Birkaç tane jumpscare vardı ama yine de çok korkunç değillerdi. Zaten bence seyirciyi korkutmak için sadece jumpscare'ın sırtına yaslanan bir film başarılı bir korku filmi değildir. Evet arkadaşlar, benim bu film için söyleyeceklerim bu kadar. Videoda fazla gömsem de izlerken eğlendim, yalan söylemeye gerek yok. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve beni diğer bağlantılarımdan da takip etmeyi unutmayın.